Koçların Mekanı artı bir konuklu sohbetlere hoş geldiniz. İpek hocamızı göndermedik. <laughs> Tekrar konuk aldık. Çünkü öğrenciler gerçekten çok kıymetli geleceğimiz için. Değil mi? Onlara verdiğimiz her türlü bilgi çok kıymetli. Sağ olsun İpek Hanım da hiç bilgisini esirgemeden bizle paylaşmak istiyor. Çok gönüllü. Teşekkür ediyorum önce ben bunun için size. Vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim sevgili Münevver. Çok teşekkür ederim beni yeniden konuk ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Şimdi sınav kazandıran stratejileri başlığı altında konuşalım bu programı dedik. Burada ben size söz vereceğim. Yani sınav planı mı yapıyorsunuz? Ne zamanları gerçi Türkiye'de sınav oluyor? Benim bu konularda <laughs> hiçbir bilgim yok. O yüzden bir cahil anlatıyormuş gibi <laughs> anlatın.
Ay, estağfurullah. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında Türkiye'de çok küçük yaşlarda sınavlar başlıyor.
Hı hı.
Yani ilkokul 4. sınıf itibariyle özel okulların bursluluk sınavları başlamış oluyor. Sonra 8. sınıfta bir liselere giriş sınavımız var, meşhur LGS'miz. Ardından da üniversiteye giriş sınavları tıpkı eskisi gibi düşünebilirsin, iki aşamalı gibi TYT ve AYT olmak üzere.
Hı hı.
Ama tabii bunun
Biz ÖSS, ÖYS'de kaldım ben. <laughs> Gerisini bilmiyorum.
evet, şimdi biz onların biraz adlarını değiştirdik.
Okey.
Orada da şimdi TYT genel olarak diyebileceğimiz bir sınav sistemimiz var.
Hı hı.
Fakat çocuklarımız tabii sınava o kadar alışkın ve o kadar maruz kalmak zorunda kalıyorlar ki hayatlarının her aşamalarında, özellikle eğitim öğretim hayatlarında her anları sınavlarla dolu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve tabii diyeceksin ki o zaman böyleyse diğer sınavlarda, işte bu böyle aşama kaydettiren sınavlarda niçin herhangi bir heyecan, ekstra stres, herhangi bir başka bir durum söz konusu oluyor?
Stres yaşanıyor. Ya.
Ancak öyle olmuyor.
<laughs>
Çünkü işin içerisine bizim öğretmenlerimiz giriyor, dershanelerimiz giriyor, velilerimiz giriyor. İşler biraz çetrefilleşiyor işte oralarda.
Karışıyor. Evet.
Oralarda da bizler daha çok sorumluluk ve görev alıyoruz aslında.
Hı hı. Peki ideal sınav performansı için o zaman bazı uygulamalar mı yapıyorsunuz? İçinde koçluk barındıran.
Evet, açıkçası şöyle anlatayım Münevver'cim. Bu tam anlamıyla bir hazırlık süreci ama sadece akademik bilginin de öğrenciye yetmediği bir süreç.
Hı hı. Hı hı.
Hani bir önceki konuşmalarımızda da hep motivasyondan, psikolojik hazırlıktan, bunun yanı sıra idman performansının aslında normal müsabaka performansına dönüşmesinden de biraz bahsetmek gerekiyor burada.
Hı hı. Evet. Şey de demiştiniz hatta, bilgiyi alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz ama o bilgiyi kullanmakta sorun yaşıyoruz gibi.
Ancak bir öğrenciyi,
Belki o da olabilir, içine katılabilir.
evet, evet, haklısın.
Evet.
Aynen öyle söylediğin gibi ve bu bilgiyi biz her aşamada sonuna kadar tüm iliklerimizde aslında hissediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Fakat tabii sınav performansı deyince özellikle bu çok meşhur yeni nesil sorular kavramı ortaya çıktığından beri sadece konuyu bilmek de yetmiyor.
Hı hı. Hı hı.
İş o kadar aslında özellikli ve farklı bir duruma sürüklenmiş durumda ki öğrencimizin sadece konuyu bilmesi yetmiyor demek, okuduğunu anlayabilmesini de özellikle son dönemlerde ve yorumlayabilmesini, hatta bilgisini göz önünde bulundurup soruyu algılayıp değerlendirip cevaplamasını da gerektiriyor.
Hı hı. Peki şey değil mi yani artık böyle şıklar yok mu yoksa yazıya mı döküyorlar?
Yani süreç şıklar var, şıklar var ama mesela çok net bir soru sorup da aşağıda A tarihi şu olur, B bu olur, C bilmem nedir gibi değil.
Hı hı. Hı hı.
Daha böyle uzun, paragraflı, anlamaya yönelik, yorum yeteneğini çok daha ön planda tutan, bazen bir matematik sorusunu bile önce soruyu sadeleştirip notunu alıp ardından çözmek gerekiyor.
Paragraf. Okay. Hı hı. Evet.
Yeni nesil soruları bizim yeni sınav sistemlerimizin aslında özelliklerinden bir tanesi bu.
Hı hı.
Bu aşamada biz öğrencilerimizle bütüncül çalışmalar yapıyoruz tabii ki.
Hı hı.
Yani öğrenci bana geldiği zaman öğrencinin okuma hızından tut da görsel hafızası ne durumdadır, matematik sayısal işlemleri ne durumdadır?
Hı hı.
Genel olarak işte bir keşfetmeye yönelik.
Onu diyecektim şimdi, bu yeni sorularda o zaman önemli olan hala süre sınırı var değil mi?
Tabii
Belirli bir sürede yapmaları gerekiyor.
var var.
O zaman dediğiniz gibi hızlı okumak, okey, hızlı okurken ama bir taraftan da bir kere de okuyacak şekilde, okuduğunu anlayacak şekilde odaklanmak aslında belki de bunun bir sürü içinde ayağı var, evet.
Tabii tabii tabii. Mutlaka. Evet. Tabii tabii.
Hı hı.
Çok haklısın. Pek çok yerde böyle karşımıza çıkıyor. Hocam okudum ama işte orada mesela konsantrasyonum dağıldı. Ya da işte hocam tam olarak aslında ne söylediğini anlasaydım konunun içeriğini biliyordum.
Hı hı.
Bundan dolayı da Sınav Kazandıran Stratejiler adı altında aslında özellikle bu sınav öğrencilerine yönelik ben Eylül ayında başladığım ve Haziran'a kadar götürdüğüm bir müfredat işliyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Neler var mesela içinde, dediğiniz gibi hızlı okuma, odaklanma gibi mi?
Ama bunun neler var? Şimdi tabii tabii bunların hepsi var. Bir kere akıl oyunları var.
Hı hı.
Dinamik zihin oyunları var. Bunun yanı sıra en baştan başlıyoruz.
Harika.
Şöyle düşün. Yani hani önce bir hedefin var mı?
Hı hı.
Hedefin net mi?
Bulanık mı? Çünkü biliyorsun önce bir hedef olacak ki bu hedefe bir motivasyonla ilerleyeceğiz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Sonrasında nasıl ders çalışabilirsin? Senin öğrenme dinamiklerin neler?
Hatta öğrenme sistemin nasıl, değil mi?
Bunun yanı sıra senin öğrenme sistemin nasıl?
O da çok kıymetli. Evet.
Çünkü işte herkes
Dokunsal mısın, işitsel misin, görsel misin? Çok kıymetli.
çok haklısın.
Hı hı.
Herkesin kendi kişisel hızı kendisi için en iyi performansı.
Evet, doğru.
Yani burada diyorum ki zaten hiç kimse hiç kimseyle kendini yarıştırmasın. Bu olsa olsa sizi negatife çeker.
Hı hı. Evet.
Siz yegane biriciksiniz. Tıpkı parmak iziniz gibi.
Doğru.
Kendi öğrenme dinamikleriniz size özgü. Bunun yanı sıra işte 300 soru çözmüş, 100 soru çözmüş.
Hı hı.
Bununla bizim işimiz yok.
Evet.
Sen doğru bir şekilde notunu alabildin mi? Sistematik tekrarını yaptın mı?
Doğru.
Sonrasında okuduğunu anlayabildin mi?
Hı hı.
Kendi performansını hızlandırabilmek için neler yaptın?
Ya da tıkandığın yerleri fark edebiliyor musun?
Uyku düzeni.
Bu farkındalık bile çok kıymetli ki orada çalışabilesin, o noktaya çalışabilesin.
Tabii ki. Evet. Yani uyku düzeninden, beslenme düzeninden bir spor yapıyorsa bu noktada bütün hayatını planlaması, programlaması hepsi sürecin tamamında aslında yine hani bizim hep konuştuğumuz o bütüncül yaklaşıma geliyor.
Hı hı. Evet. Aynen.
Bunun dışında herkes bir şekilde okula gidiyor, geliyor. Herkes özel ders alıyor, dershanelere gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ancak işte bir öğrenci koçuyla çalışmanın da en fazla farkı burada ortaya çıkıyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Dediğin gibi sınırlı bir süre olduğu için orada aslında enerjisini doğru yere kanalize edip odaklanıp kullanabilme becerisini geliştirmek için ama bu arada o noktaya gelecek, getirecek onu ya da bir sürü adımdan bahsediyorsun ve onları tek tek belirlemek ve ona göre yol almaktan çok kıymetli gerçekten.
Hı hı. Evet. Yani bunun için şöyle şeyler yapıyoruz mesela, onu da söyleyeyim.
Hı
Diyelim ki kaçıncı dakikadan sonra konsantrasyonunda aslında bir bozulma var.
hı.
Ya da bir dikkat dağınıklığı söz konusu.
Hı hı.
Bunu bize veren gerçekten pek çok testimiz var ve bu noktada da bu testlerden de yararlanıyoruz tabii ki.
Hı hı.
Yapay zekanın çalıştığı başka envanter testlerimiz var. Özellikle hedefe giden yolda gerçekten yol üzerindeki pek çok engeli ortadan kaldırırsak ve doğru bir şekilde odaklanırsak, bir de motive edersek, motivasyonumuzu sağlayabilirsek içsel olarak, o zaman zaten planlı programlı çalışan hedefine çok güzel bir şekilde ulaşmış oluyor.
Hı hı. Peki bu motivasyon gerçekten çok kıymetli ama kişi bazında ya da işte öğrencilerde bu motivasyonu yükseltmek için neler yapıyorsunuz? Yani Çünkü yani biz büyüklerde mesela benim düşündüğüm bir hayalin varsa ona gitmek insanı motive ediyor. Ama hayal oluşturma konusunda zorlanıyoruz biz büyüklerde.
Çok haklısın.
Çünkü içindeki çocukla ilişkilerini koparmış. Ama hazır siz elinizde o çocuklar varken, daha büyümemişlerken o motivasyon konusunda hala zorlanıyor musunuz? Yoksa onu orada nasıl çıkarıyorsunuz? Onu merak ettim.
Şöyle söyleyeyim, tabii ki motivasyon hem içsel motivasyonla kendini çok daha motive eden hem de dışsal motivasyona çok ihtiyaç duyan öğrencilerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ancak bu iş tam anlamıyla bir bütün. Ailenin de burada desteği çok önemli.
Evet.
Ben daha önceki görüşmemizde de anlatmıştım. Dinleyenler mutlaka hatırlayacaktır.
Hı hı.
Bu işin hepimiz aslında aynı tarafındayız. Ve o noktada el birliğiyle, kişiye özel çözümlerle ilerlememiz lazım.
Evet.
Neden kişiye özel diyorum? Çünkü herkesin motive olduğu kaynaklar da çok farklı.
Evet.
Biz sadece yetişkinler olarak şunu gün geçtikçe daha çok fark ediyorum ki çok realistiz.
Hı hı.
Yani bize öğretilenler, bize dayatılanlar, yüklendiklerimiz, sorumluluklarımız biraz daha belki bizi bu noktada kalmaya itiyor ve sürüklüyor.
İtiyor. Evet, evet, evet.
Ancak gençlerin dinamizmini gördükçe onlara da hep aynı şeyi söylüyorum.
Hı hı.
Yeter ki isteyin. İnsanın isteyip de başaramayacağı hiçbir şey yok Münevver. Bunu görüyoruz kendimizde de.
Gerçekten öyle. Evet.
Biz çok daha onlara göre büyük yaşlarda tanıştık koçluk ile.
Hı hı.
Ancak onların bir de böyle bir avantajları var artık.
Hı hı.
Çevrelerinde çok daha bilinçli ve onlara yol arkadaşlığı yapabilecek kişilerle olmaları çok büyük keyif veriyor aslında onlara da.
Hı hı. Yani dediğin gibi hayal edip hayale ulaşmak çok hayalperest gibi geliyor. Ama yani 40 küsurlardan sonra bile ben kendi hayalimi tekrar oluşturup yaratıp ona doğru ilerlediğimde ki benim ilerlemem, orada da çok güzel bir şey söyledin. Hatta bir önceki programda da bunu söylemiştik. Herkesin hızı kendine göre büyüme hızı. Ben kaplumbağa gibi ilerliyordum.
Evet, tabii ki.
Yanımdan tavşan gibi zıplayanlar vardı ama hiç umurumda değildi. Çünkü ben hızımı biliyordum, gelişme hızımı biliyorum. Bu da insana bir güven katıyor zaten. Çocukların da aslında bunu biliyor olması ya da bunu bilen büyükleriyle beraber yol alıyor olması onlar için çok kıymetli gerçekten.
Çok kıymetli ve bu yaşta bu farkındalıkla hayatında pek çok sınavın olacağını bilerek bunun sadece bir aşama olduğunu gözlemliyor olmasına çok özen gösteriyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü neden? Çok öğrencim var.
Hı hı.
Gerçekten başarılı yerlere girdiler, hedeflerini gerçekleştirdiklerini zannediyorlardı.
Hı hı.
Fakat kendi hayal dünyalarındaki şeye ulaşamadığını birazcık fark ettiği anda demoralize olmaya da çok yatkın aslında insanoğlu.
Hı hı. Hı. Aslında onu da soracaktım. Kırılma noktaları neler öğrencilerin?
Kırılma noktalarından bir tanesi bu.
Hı
Mesela harika bir değil hatta neredeyse her ay olan, süreç yaklaştıkça her haftaya dönen deneme sınavlarımız var mesela.
hı hı.
Diyelim ki deneme sınavlarında her şey çok iyi, çok başarılı. Fakat gerçek sınav performansı olumsuz bir şekilde geçmiş.
Hı hı.
Olabilir, hepimiz insanız.
Hı
Ya da bunun yanı sıra gerçekten kazanmış ama ardından amaçsız bir şekilde ortada kaldığını hissediyor. Evet, ben hep bir fen lisesine gitmek istiyordum ama beklediğim de bu değilmiş aslında.
hı.
Şimdi böyle çalıştığım öğrencilerim de var elbette ki. Ancak özellikle sınava hazırlanan öğrencilere şunu söylemek isterim. İçinde bulunduğumuz aylar tam kırılma noktalarının gerçekleşeceği aylar.
Hı hı.
Şimdi böyle bir astrolog havasıyla söylemiş gibi hissettim şu an kendimi ama.
<chuckles> Ama şimdi o yollardan geçmişseniz haliyle ne diyeyim, fal bakıyor gibi de oluyorsunuz, astrolog gibi de oluyorsunuz.
<laughs>
Çünkü ben o yoldan geçtim.
Evet.
Sağda şu ağaç var, solda şu benzinci var, şurada da köşede de simitçi duruyor demek. Çünkü biliyoruz, geçtik yani o yollardan. <chuckles> Evet.
Biliyoruz. Ve ayrıca yaklaşık 3 yıldır hani son derecede gözlemleme şansım da var. Bu işin içerisinde olan, aktif olarak çalışan birisi olarak.
Hı hı. Hı hı.
Genel itibariyle bir sıkkınlık, bir işte motivasyonsuzluk, baharın gelmesiyle birlikte böyle hafif bir kıpırdanmalar, vücudun bazen fiziksel aktivitelerinden dolayı daha erken yorulması, bir belki vitaminsizlik durumu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani zaten insanın doğası gereği biliyorsun, insan hep kendinde bir umut edecek bir şeyler bulmalı.
Hı. Evet.
Yoksa yola devam edemez.
Hı hı.
İşte bu kırılma noktasında da çalıştım çalıştım istediğim kadar netimi yükseltemedim ya da artık çok yoruldum ya da bu işin sonu nereye varacaksa varsın deyip de şu noktada kestirip atan bilsin ki kendisi çalışmadığı anda bir başkası çalışıyor ve onun yerine aday.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta onu geçmeye aday.
Evet. Evet. Ya ben aslında bu Türkiye'deki sisteme gerçekten çok üzülüyorum.
Yani
Sanki çocuklar bir sanki değil öyle yani resmen hani yarışıyorlar ama yapacak bir şey yok. Yani oradasınız, dünyanın o noktasında doğmuşsunuz ve o sistemde yaşıyorsunuz. O zaman o sisteme elinizden geldiğince ayak uydurmaya çalışıp ama sonrası için o sistemden çıkmayı düşünebilirsiniz. Çünkü ben de ilk hani üniversiteye girdiğimde Türkiye'deydim.
tabii.
Ama hiç orada yani ben zaten üniversiteye gittiğimde lisemden daha küçük bir üniversite olduğunu gördüğümde benim burada ne işim var dedim. Benim lisem daha büyüktü ya <laughs> deyip benim hemen bir yerlere gitmem gerekiyor deyip 20'li yaşlarımda Kanada'ya gelmiştim. Yani dünya çok büyük ve her yere gidebilecekleri zamanları gelecek.
Kesinlikle öyle.
Hiç yani hayallerini, umutlarını bir sınava bağlamasınlar. O, yani o onların zekasını göstermiyor. Birkaç yıl sonraki zekasını da göstermiyor.
Asla değil.
Çünkü biz hep ne diyoruz?
Tabii ki.
Kendimizi ne yönde geliştirmek istersek, orada performans gösterirsek, bu işi sürekli yaparsak gelişiyoruz. Ya bu bu kadar basit yani.
Kesinlikle.
Hani hayal konusu da böyle.
Çok haklısın.
Dün mesela büyüklerle çalışıyorum, hayal kuramıyorum diyor. Gelin ben size hayal kurdurturum. Çünkü hayal kurmak bile bir tekrar işi. Gözümü kapatıyorum, gözümün önünde bir şey canlanmıyor diyor. O zaman gözünün önüne bir kalem al. Kaleme bak, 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 gözünü kapat, sonra bunu gözünün önünde canlandırmaya çalış. Ah dedi, ne kadar güzel bir teknik. Yani çocuklar da eğer korkuyorlarsa geleceklerinden, hani ay bu puanlarla oraya giremem. Okey, o puanlarla belki hayalin şu an gerçek olmayacak. Ama sen birkaç yıl sonra eğer o hayale hala kilitlendiysen bir şekilde başka yerlerden o noktaya geleceksin. Lütfen yani gerçekten umutsuzluğa kapılıp kendinizi üzmeyin gençler.
Evet. Kesinlikle öyle. Beni biraz tanıyorsun zaten. Ben hiç olumsuz tarafından bakmam.
Hı hı. Hı hı.
Ve insanların da mutluluğu aslında kendilerinin tercihleri üzerine yaşadıklarını ve var ettiklerini düşünürüm. Bu noktada da hep aynı şeyi söylüyorum, tıpkı senin gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ben sana evrensel bir sistem öğretiyorum.
Evet.
Planlı programlı olmak dünyanın her yerinde çalışır.
Aynen öyle. Hı hı.
Odanı düzenlemek, hayatını düzenlemek, tabii ki.
Rutinlerinin olması. Hı hı.
Yani bu temelleri aldıktan sonra sen her noktada kendini yeniden var edebilme enerjisine ve gücüne sahipsin.
Aynen. İç motivasyon çok kıymetli.
Ve şuna da çok inanıyorum.
Hı hı.
Evet, evren ve Yaradan bunun için son derece yardımcı zaten.
Aynen öyle.
O yüzden olumlu dil kalıpları, mümkün olduğunca keyif alabilmek, anı yaşamak, yani anı yaşamak dediğimde lay lay lom her anınızı, gününüzü gün edin anlamında da değil.
Hı hı.
Tabii bazen o da yanlış anlaşılıyor ama gerçekten her duygu bize ait, bize özgü, yaşadığımız her şey gibi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden en büyük benim hep tavsiyem, diyorum ki kendiniz olun.
Hı hı. Aynen.
Bu kadar.
Zaten hani kendilerini tanıdıklarında, kendi motivasyon kaynaklarını bildiklerinde, değil mi? %100 çalışmakla değil, %20 çalışıp %80 başarı elde edebilirler.
Evet, evet, tabii ki.
Ki bu çok olağan ve yapılıyor.
Haklısın.
Yani en smart başarı da zaten %20 fokus çalışıp %80 kâr etmek.
Tabii, tabii, tabii.
Bu her şeyde böyle, bu ekonomide de böyle, mutlulukta da böyle, sağlıkta da böyle, parada da böyle aslında.
Hı.
Çünkü düşünsene, bütün saatlerini çalışan insanlar gerçekten başarılı olsaydı fabrika işçileri başarılı olurdu.
Çok haklı.
Çünkü sürekli çalışarak geçiriyorlar hayatlarını. Ama bazı insanlar %20 performansla çalışıp %80 kâr elde edebiliyorlar. Yani çalışmak her zaman sizi gerçekten başarıya götürecek diye bir şey yok. Doğru çalışmak sizi başarıya götürür.
Evet, kesinlikle. Çok net yani.
İşte bu noktada da nasıl doğru çalışacağınızı dediğiniz gibi sizin gibi öğrenci koçları, çünkü senin nasıl öğrendiğini sana gösteriyor olacak, motivasyonunu nereden sağladığını gösteriyor olacak, ailenle iletişimini, aile de dediğin gibi hani çevre çok kıymetli gerçekten. Aslında bütün aile bu olaya bir sınav gibi değil de bir şirketi büyütüyorlar gözüyle bakmaları lazım. Çünkü gerçekten bu birlikte yapılabilecek bir iş. O şirketin ortakları, yani çocuklarının geleceği bir şirket gibi düşünürsek, onu büyütmek istiyorlarsa negatif verip köreltmektense biz bunu pozitife doğru nasıl, bunu satışını pazarlamasını nasıl yaparız? Yani nasıl bakmaları gerekiyorsa o geleceğe, o şirkete o yönde adım atmaları gerekir.
Haklısın. Ama şöyle Münevver, bunu çok görüyorum.
Hı hı.
Pek çok veli kendisi tabii bu yollardan geçtiği için mesela kendisi ne olmak istiyorsa hala bunu dikte etmeye çalışıyor.
Hı, maalesef.
Kendi doğrusu her neyse, evet bu mutlaka tek bir şekilde doğru var ve kesinlikle böyle olacak.
<chuckles> Hı hı. Evet.
O yüzden veliyle de çalışmayı çok önemsiyorum.
Hı hı. Doğru.
Çünkü bir arada ancak bir şeyi başarabiliriz ki bu başarmak da her zaman da gerçekten sınavda çok yüksek bir puan almak değildir.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunu bir öğrenci koçu, bir ebeveyn, bir anne olarak söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Seninle kesinlikle aynı noktadayım.
Hı hı.
İçsel başarı, hayata dair başarı benim çok daha önemsediğim bir şey.
Hı hı.
Yani karşıma gelip de ya da herhangi birisinin karşısına geçip de gerçekten hiç sosyalleşemeyen ya da hal hatır sormaktan esef duyan, bilmiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunların da hepsi bir bütün.
Evet, evet. O yüzden koç çok kıymetli.
Hayat çünkü öyle bir şey.
Ben de bu kanalı o vesileyle açtım. Çünkü hani bizi dinleyen öğrenci de bir fikir alsın, veli de bir fikir alsın. Ve şunu söyleyeyim buradan, hani bizi dinleyen velilere, bir 5 yıl sonra, bir 10 yıl sonra belki de ortada olmayacak meslekler için çocuklarını zorlamasınlar. Çünkü çocuk okuduğunda belki o meslek ortadan kalkmış bile olabilir. O yüzden open mind bir şekilde, evet, yani geleceğin meslekleri neler?
Bir de birbirlerini kırmasınlar.
Mesela bir günde bunu konuşabiliriz. Geleceğin meslekleri ne olacak? Çünkü birçok meslek bu teknolojinin ilerlemesiyle beraber ortadan kalkacak gibi görünüyor.
Çok sevinirim.
Ve dediğin çok kıymetli bir şey var. Hepimiz biriciyiz. Benim yeteneklerimle benim çocuğumun yetenekleri aynı değil.
Benim istediğim hayali o yapsın ister miyim?
Evet, tabii ki.
Hiç istemedim. <chuckles> Yapmıyorlar da zaten çünkü kendilerine göre onlar bir insan. Ve mesela ben lisedeyken çocuğuma şey diyordum. Bu liseyi nasıl geçersen geç önemli değil. Bizim burada son 2 yıl çok önemli. Son 2 yıldaki puanlar çok önemli. Kopya mopya ne yapıyorsan yap diyordum. Çünkü kopya çekerken bile onu ince ince o özeti çıkarman gerekiyor. Yani onun altında da bir şey var. O küçücük yazılarda onu kafana yazıyorsun o küçücük yazılarda.
Çok haklısın.
Ben çok faydasını gördüm. <chuckles> Becerebilen çeksin. Çünkü gerçekten <chuckles> o lisedeki bilgilerin sana hiçbir faydası olmayacak.
Ama tabii not çıkararak çalışmanın önemi zaten yadsınamaz.
<chuckles> Evet, evet.
Ben de öğrencilerim işte bu zihin haritası çıkartmayı, Cornell tekniklerini, akıl fikir kopyalarını öğretirken hep diyorum yani hani tamam sen çalışma.
Hı hı. Aynen öyle aslında. Zihin haritalarını öğretmenin bir yolu aslında o. Ve çok işe yarıyor. Allah'a şükür çok gurur duyuyorum kendisiyle de. Dünyanın sayılı üniversitelerinden birinde fizik okumaya başlayacak bu yıl. O yüzden gerçekten söylediklerimi dinleyin, işe yarıyor.
Ah harika.
<chuckles> Evet, İnşallah ve bilinçli.
Yolu açık olsun. Mutlu olsun, keyifli olsun.
Aynen. Sizin gibi koçlarla yol alıyor olmaları da çok kıymetli. Buna da gerçekten önem verip sizin ağzınızdan çıkan her şeyi sizi yormadan dinlesinler. Doğru nokta atışları yaptığınıza çok eminim çünkü.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Konuya katmak istediğiniz başka bir şeyler var mı?
İyi olsun. Ne söyleyeyim? Yani kısaca bu iş gerçekten bir bütün.
Yani sınav stratejileri dediğiniz şey aslında bir bütün, değil mi?
Biraz hayata bakış açısı. Evet, sınav stratejileri dediğim bu.
Hı hı. Hı hı.
Bu işi bütün olarak ele almak lazım.
Hı hı.
Sen, ben yok. Daha çok biz dili var.
Hı hı.
Ve ebeveynlerimize hep şunu söylüyorum.
Hı hı.
Lütfen siz zaten günde 2 saat, 3 saat çocuğunuzla kaliteli zaman geçiriyorsunuz.
Aynen. Hı hı.
Lütfen birbirinizi kırmayın.
Evet, evet.
Belki de aslında size bağırırken gerçekten sevgi istiyor sizden. Aynı şey çocuklara da söylüyorum ama.
Evet. Hı hı.
Anneniz ve babanız bugün işte ne kadar zorlanmış olabilir ya da kötü bir gün geçirmiş olabilir.
Hı hı. Hı hı.
İnsani değerlerimizi kaybetmeden, hani hedef hedef diyoruz ama yani bence en birincil hedef mutluluksa günün sonunda, sağlıklı ilişkilerse bunları es geçmeden anne ve baba anne ve baba olarak kalsın.
<chuckles> Evet. Doğru söylüyorsun. Evet. Hı hı. Evet.
Okulda öğrenci karakteriyle öğrencimiz varlığını devam ettirsin. Bir koç yardımı olabilir.
Hı hı.
Bunun yanı sıra rehber öğretmenlerimiz var her okulda.
Hı hı.
Mutlaka ki destek alabilecekleri, profesyonel yardım alabilecekleri insanlarla çalışsınlar ve kendi ilişkilerini zedelemesinler.
Aynen öyle.
Bir sınav için değmez.
Evet. Ya zaten bir de biliyorsun çok büyük bir deprem atlattık ülkemiz. Tekrar ölenlerimizin başı sağ olsun.
Evet.
Hani evet biz hayal hedef tabii ki kuruyoruz, yaşayacağız diye ama hani yarınımızın ne olacağı da her zaman belli değil. Gerçekten belirsizlik içinde umut ederek yaşayan bir canlı türüyüz. Çok ilginç.
Doğru.
O yüzden Dediğiniz çok kıymetli bir şey var. Anne baba anne baba gibi olsun. İşte eğitmenler eğitme işini yapsın.
Evet. Evet, evet, evet. Yani bunu çok önemli.
Ve arada da hoşgörü çok kıymetli. Dediğiniz gibi bir anne baba da kızıyorsa orada gerçekten şey var. Çünkü umursamasa kızmaz ki. Ama çocuk bunu anlıyor mu? Anlamıyorsa da aslında ona göre daha belki anlayışlı davranılması gerekiyor.
Orada ne oluyor? En çok gözlemlediğim o.
Hı hı.
Bir ilişki eğer ki hep aynı eksende takılmaya başlıyorsa insanlar birbirlerini önemsemez bir konuma kendilerini koyuyorlar ve sokuyorlar.
Hı hı. Evet. Evet, evet.
Yani devamlı bağırış, çağırış ve konu hep aynı yere geldiğinde aynı refleksler üretiliyorsa ve veriliyorsa o zaman onu da gözlemliyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Herkes bir köşeye ayrışmayı seçiyor.
Hı hı.
Sorun olduğu gibi ortada kalmaya devam ediyor.
Evet, evet.
Ne oldu?
Çözüm odaklı bir davranış olmuyor.
Üzgün insanlar.
Hı hı.
Evet, evet, yani hani üzgün insanlar, motivasyonsuz insanlar, amaçsız, umutsuz vesaire.
Hı hı. Doğru, doğru. Ve bir de şuna bakmak lazım.
Ona da gerek yok.
Ben büyük, hani biz tabii büyüklerle çalıştığımız için sen bir yerde sürekli bir şeye tepki veriyorsan orada biraz da belki sende bir paradigma var. Yani orada takıldığın nokta seninle de alakalı olabilir. Hani oraya bir deş bakalım. Sen neye tepki veriyorsun yani?
Evet, evet, evet.
Belki de karşındakinle alakalı bir şey değil, yansıyan bir şeyle alakalı. Orayı bir çöz aslında. O zaman orada da iletişim güçlenmeye başlıyor. İnsanlar kendinde onu fark ettiklerinde.
Çok haklısın. İşte bu yüzden transaksiyonel analizi de çok seviyorum.
Teşekkür ederim. Gene harika bir sohbet oldu. <chuckles>
Evet, çok teşekkür ederim.
<chuckles> Ben teşekkür ederim.
İyi ki çağırdın beni.
Ne demek, her zaman. Yani kanal zaten herkesin, Koçların Mekanı diye isim koymamın sebebi o. Normalde benim kendi özel kanalım var zaten. Oraya da program yapabilirdik ama istiyorum ki her bilgisi olan gelsin burada özgürce, gönüllü bir şekilde paylaşsın. Sizin çevreniz beni tanısın, benim çevrem sizi tanısın. Beraber gelişelim.
Evet,
Tek niyetim bu. Güzel niyetlerle birlikte olunca da güzel insanlarla bir araya geliyoruz.
çok teşekkürler. Çok güzel bir niyetle.
<chuckles> Evet.
Evet, çok teşekkür ederim Münevver'cim.
Ben teşekkür ederim İpek Hanımcığım.
Kocaman sevgiler, selamlar sana buradan.
Kendinize iyi bakın. <chuckles> Ben de.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Koçların Mekanı'ndan yeni bir programda görüşene kadar herkese hoşça kalın diyoruz o zaman.
Sağ ol.
<chuckles>
Hoşça kalın.